1711 Prut Savaşı. Osmanlı ordusu Rusları Prut Nehri kıyısında sıkıştırmış, zafer yakındı. Ancak tarihin akışını değiştirecek bir olay yaşanacaktı. Bu bir savaş ve bir efsaneydi. Çar'ın eşi Katerina, mücevherlerle Osmanlı çadırına yaklaşıyor. Bu sadece bir hediye değil, bir planın adımıydı. Baltacı Mehmet Paşa'nın kaderi değişmek üzereydi. Gece sessiz. Sabah herkesi şaşırtan bir gerçek ortaya çıktı, Rus kuşatması kalkmış. Askerler şaşkın, ne olduğunu anlamıyordu. Bu tam bir muammaydı. Halk arasında bir efsane, Baltacı Mehmet Paşa bu kararı kalbiyle almış. Katerina'nın cazibesi mi bilinmez, bu olay tarihe damgasını vurdu. Bir asker, "Paşam ne yaptınız ya?" diye fısıldadı. Gerçek mi, efsane mi bilinmez ama tarihin en romantik ateşkesi buydu. Bu olay hem bir geri çekilme hem de bir aşk hikayesi olarak hatırlandı. Tarih mizahla buluşur.